Herkese ikinci temizlik gününden merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere çok halim yok. Dün omuzlarım falan ağrımış böyle her yeri fırçalamaktan falan. Bugün birazcık daha temizlik eşyası getirdim. Ee, böyle tuvaletin içini fırçalamak için böyle bir şey aldım. Sonra bu klozetin su dökülen yeri var ya, oraya konulan şeylerden. Ee, bir tane bundan aldım, lavanta kokulu. Bugün banyoyu da temizleyeyim diyorum. Sonra e, dün şey getirmemişim ben. Bulaşık deterjanı getirmemişim. Bugün onu getirdim. Pencereleri falan böyle bulaşık deterjanıyla halledeyim diyorum. Ee, gazete getirdim. Camları sileceğim çünkü. Sonra böyle camları fış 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 yapmak için bundan getirdim. Kendime bir içecek aldım. Bir de böyle ekmekler var. Bunlardan aldım. Ee, bir de evden halı getirdim buraya. Odada duruyordu. Dedim şuraya bir yere <laughs> sererim, iyi olur. Bir heveslendim şimdi. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Banyoyu, küçük odanın yerlerini, yatak odasının yerlerini, salonun camlarını temizleyeceğiz. Bir de işte o odaların camları temizlenecek. Bugün bu kadar. Ertesi yok. Ertesi gün hafta sonu. Bugün günlerden cuma. Ee, pazartesi günü de şu balkonu temizlerim. Ve evin işi bitmiş oluyor. Şu üst katlara ben yetişemedim. Eşim dedi ki ben silerim oraları. Tamam dedim, sil yani. <laughs> Fark etmez benim için. Ee, öyle. Şimdi üstümü değişeceğim. Dünkü pis kıyafetlerimi giyeceğim. Burada bırakmıştım zaten onları. Sonra da iş yapmaya başlarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yatak odasından başlayacağım. Ee, müzik açayım bir tane. Dün müziksiz yaptım, canım sıkıldı. Bugün müzikle yapayım diyorum. <clears throat> Sıradan bütün şarkıları dinleyerek iş yapalım.
Şimdi yerleri silmek için su hazırlayacağım. Temizlik suyu. Sonra içerinin yerlerinin camlarını halledeceğim. Ondan sonra bu odaya geçeceğim. Buranın yerleri cam, yerlerini temizledim de camlarını temizleyeceğim. Öyle. Şuradaki eşyalarımı şöyle bir kenara koyayım. Yine dünkü gibi içine çamaşır suyu koyacağım. Sonra yumuşatıcı. Burada yer silmek için ürünler yok bu arada. Kore'de parke temizleyici tarzında ürünler olmadığı için yumuşatıcı kullanıyorum. Güzel kokuyor. Kokusu da kolay kolay geçmiyor. İşte bizim şu Daiso var ya hep gittiğimiz yer. O Daiso'ya gidiyorum. Şöyle şu kadar kaç litre bu? bin beş yüz seksen mililitreymiş. Yani bir buçuk ki, bir buçuk litrelik ürünü iki liraya, buranın parasıyla iki liraya falan alıyorum. O yüzden rahat oluyor. Hem de en azından acımıyorum yani. Hani çok pahalı bir şey de olmadığı için yumuşatıcı. Bunları çamaşıra değil temizliğe kullanıyorum. İyi oluyor. Neyse gidelim yerleri silelim arkadaşlar.
Şimdi diğer odaların yerleri kururken salon penceresinden başlayacağım temizlemeye. Yeni su hazırlıyorum. Çünkü onunla olmaz. Şöyle bugün aldığım şu köpürtücü şeyle, ee, keşke iki tane kovam olsaydı. Makasım da yok. Bunu nasıl açacağım? Böyle köpüklü su hazırlarım. Yine birazcık çamaşır suyu. Çok değil. Sonra şunu cam silme süngeri olarak kullanacağım. Bu sünger bembeyazdı. Suya değince sararmaya başladı. Böyle şeymiş bu sünger. Özel temizlik için falan kullanıyormuş. Kullanılıyormuş. Öyle diyorlar. Şu eldivenimi elime geçirdim. Suyumuzu köpürtelim. Ay, telefon ıslanacak. Bunu camın önüne götürüyorum şimdi. İlk önce şu şeyleri sökmek lazım. Şu hareket etmiyor muymuş? Bu arada bir şey değil mi? Köpükler gidince daha güzel olmadı mı? Bakın manzaraya bakın. Şu köpüğü de sökeceğim. Dur gideyim sökeyim.
Bakayım. Oo, daha güzel oldu. Neyse, <laughs> işe başlayalım. Evet, pencereleri temizledim. <laughs> Şimdi diğer odalara geçeceğim ama biraz dinleneyim diyorum. Çok yoruldum çünkü boyum kısa olduğu için tam şey yapamıyorum. Böyle temiz oldu bayağı.
Aa, bugüne kadar neden bundan kullanmamışım? Efsane rahat bir alet. Şimdi şu buzlu camı silelim de. Ne kadar temiz değil mi bilmiyorum. Oo! İnanamıyorum. Evet, şimdi Mina'nın odasının camlarını temizlemeye <laughs> geldi sıra. Ev ev değil, pıt pıt krallığı resmen. Şaka gibi. Her yerde pıt pıt var, her yerde. Aa, aa, deliriyorum. Evet, bugün küçük odaları, pencereleri filan bitirdim. Evi bir tur daha sildim, süpürdüm. Ee, çok yoruldum gerçekten. Tuvalet, yani banyoyu bir sonraki güne bırakma kararı aldım. Çünkü saat dörde geliyor ve ben diğer evin işlerini de yapacağım. Şimdi gidip akşam yemeği falan hazırlamam gerekiyor. O yüzden bugünlük burada bitireceğim. Ee, Şeyi filan sipariş ettik. Televizyon konsolunu, koltuğumuzu, yatak odası dolabını vesaire. Onlar zamanla gelecek. Bu arada sildiğim yerler, duvar kağıdını sildiğim yerleri gayet lekeleri çıktı. <laughs> Temiz oldu. Ee, ne kaldı? Balkon kaldı. Bu ön taraf kaldı temizlenecek. Bir de işte tuvalet kaldı. Ee, o duş başlıklarının filan yenilerini alacakmışız. Onlar gelsin, onlarla birlikte değiştireyim diyorum. Bu şeyleri filan tamamen çöpe atıp, e, onlarla birlikte değiştireyim diyorum. Şimdi ne kaldı geriye? Eşyaların gelmesi kaldı. <laughs> Bir şey kalmadı. Temizlendi. Ev küçük olduğu için çabuk temizleniyor. O yüzden mutlu oldum. Şimdi şöyle, e, küçücük bir granola barım var. Bir de içeceğim var. Onları biraz içip ondan sonra yavaş yavaş toparlanıp şu etraftaki eşyaları toplayıp diğer eve gidip oranın işini halletmem gerekiyor. Çok yorgunum. Öldüm yani. Öldüm iki gündür. Özellikle şu camlar beni mahvetti. Pıt pıtların naylonları yapışık kalmış. O kadar sinir oldum, o kadar sinir oldum ki çıkartana kadar canım çıktı. Neyse ki çıkardım. Kurtuldum. Öyle. Biraz bir şeyler yiyip gideyim. <laughs> Evet, şimdi burayı son kez toparlayıp artık gideceğim. Bayağı uzun sürdü işlerim. Şu kapları filan yıkayıp. Evet arkadaşlar, bugünkü temizlik vlogumuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.